Gökyüzü kararmış, rüzgar uğulduyordu. Yıldırımlar sanki göğün damarlarında dolaşan ilahi bir kudret gibiydi. O anda bir adam başını semaya kaldırdı. O, Hazreti İdris'ti, sabrın, ilmin ve hikmetin peygamberi. Elinde bir kalem, önünde eski bir levha vardı. Her damla yağmur levhanın üstüne düşüyor ama o yazmaya devam ediyordu. Çünkü her harf bir duaydı. Her çizgi Allah'a yönelen bir secdeydi. Bu videoda duyacaklarınıza çok şaşıracaksınız. İzlemeden önce Allah rızası için yorumlara amin yazın. Dualarımız birleşsin, kalplerimiz aydınlansın. Bir yıldırım düşerken bile Hazreti İdris'in eli titremedi. Kalemiyle yazdığı her kelime göğe yükselen bir yakarış gibiydi. Melekler şaşırdı. Çünkü gökler ilk defa bir kulun sabrını bu kadar yakından görüyordu. Allah buyurdu: Ey İdris, sen sabrınla göğe yükselmeyi hak ettin. Yazdığın her harf ümmetine bir ışık olacak. Ve o an yıldırım bir anlık parladı. Hazreti İdris'in yüzü onurla aydınlandı. Göğe yükselirken bile elinde kalemi, dilinde dua vardı. Çünkü o biliyordu, gerçek yükseliş bilgiyle değil, sabırla olur. Ve ilim kalpten yazıldığında gökleri bile aşar. Lütfen kanalımıza abone olun ve bize destek verin.